Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımla ilgili çok güzel bir tane video olayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşımın kanalı var. Arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Şöyle buraya geliyorsunuz ve Oyun Kralı avuç içinden para geçirme yazıyorsunuz. Kendisi şu anda 99 abone inşallah. Yani 99 abone, lütfen ona da abone olun. Gördüğünüz gibi burada bir sürü videoları var ve en iyisi de arkadaşlar şu video, gördüğünüz gibi 89.000 görüntüleme almış. Olmasaydı büyük ihtimal 18 abone olamazdım. 15'te kalırdım. 3 aboneyi bana göndermiş kendisi. Çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle videolarına gelip like falan atarsanız sevinir ve yani niye sevinmesin?
Arkadaşlar bu canı çöpe atan boşuna atmıyor şu genç
Gördüğünüz gibi yeni videolar da atıyor. Ben bu bug'ı biliyordum. Küp söküp geri taktım. Bakın bunu izledim. Gördüğünüz gibi. Böyle siz de yapabilirsiniz. Mesela burada 51.000 beğeni falan filan. Başka videolara geçiş yapıyorum. Böyle gördüğünüz gibi Popit'ten buz gibi. Şimdi arkadaşlar kendi kanalımıza bir bakalım. Çok mutlu olduğum bir şey vardı. Ne oluyor buna ya? Neyse benim kendi kanalıma direkt şuradan bakayım. Gördüğünüz gibi kanalımız 18 abone olmuş ve 970 görüntüleme. Çok teşekkür ediyorum diğer videolarım falan filan da işte gördüğünüz gibi. En sevdiğim arkadaşlar 970 görüntüleme.
Değişim de yapabiliriz.
Gördüğünüz gibi böyle hoş bir tane video. Yani başka neler var gördüğünüz gibi. Yani videolarıma geçelim. Videolarda baya baya videom yok yani. Çok da videom yok aslında yani. Gördüğünüz gibi iki tane yok. Kaç tane oyun videom var benim? Bir tane deney videom var.
Bir tane, 4 tane çizim videom. Bir tane gerçek hayat videom. 3 tane oyun videom. Bir tane jenerik videom. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de shorts videom var gördüğünüz gibi böyle bir kanalım var. Yani böyle şeyler falan filan işte. Gördüğünüz gibi Oyun Kralı benim ana ekranıma çıkıyor. Abone olursanız sizin de çıkar yani. İyi bir kanal. Şimdi şeye tanıtım bitti, bu kadardı. Çok teşekkür ederim bu arada. Tamamen izlediğiniz için ama yani lütfen arkadaşlar şey yapmayın. Abone olmamazlık yapmayın. Orada gördüğünüz gibi arkadaşımın da gösterdiği gibi burada çıkıyorum yani shorts'ta falan. Bakın hiç yorum gelmemiş mesela buna. Abone olun yazmışım ben. Ve 10 tane dislike gelmiş. Patronun patronun arabası. Ama bir tane yorum gelmiş. Bakayım. Ben ki. Gördüğünüz gibi arkadaşım da burada. Kendisi bu. Hemen yorumla kalp atayım da like atayım. Burada bunları yapıyoruz işte. Burada saçma sapan bir şey. Gördüğünüz gibi burada muk video falan filan yazıyor. Saçma sapan şeyler. <clears throat> Az aşağı inince ben çıkıyordu. Şu an çıkmadım. Bu ne? Neyse bu video bu kadar. Hoşçakalın. Kendime videomla bitireyim. Yani arkadaşlar kötü de olmaz yani. Gördüğünüz gibi 970 abone olmamız. 20 abonede bir tane şarkı yayınlayacağım. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.